Tactician mı, Hunter mı?
Ee, Hanır.
Ha.
Alt üstü oyunu bilmiyorum. Ne olacak ki?
Bol bol çık girebiliriz. Harika. Ya Allah!
Benim canım, ben ölüyorum.
Kaplumbağa havaya uçtu. Anlıyorum.
Beni öldürdün.
Ha. Kaplumbağanın havaya uçacağını düşünmemiştim.
Ben pek bir şey yapamadan öldüm sanki.
<laughs> İkimiz de öldük sanki.
Bir dakika, bir dakika. Şimdi ben bunları açtım diye mi? Şöyle yaparsam değişiyor mu? Baş... Aa, değişiyor. Necromancer desem. Necromancer birileri geliyor.
Aa,
Yani klasla bir alakası yok bunların.
What? What happened? Must have been the turn. Water?
The lizard's eyes. The dwarf lies in a heap on the floor, his great beard twisted and tangled around.
Ee, hepsini bir kez yaksam belki kalkarlar.
çok işe yaramıyor. İnsanları yakarak uyan. Harika. Anlaşılan aşağı gelemiyoruz.
Hey! Ne yapıyorsun?
Kaldırıyorum. Kafasına yıldırım atmaktan ya da yakmaktan da haste'lendi kadın. Uyan ablacığım.
Nasıl, benziyor muyuz?
Aynısı. Merhaba. Bu sefer bindik galiba.
Öncekinde de bilmemiş miydik?
Öncekinde içeride bağırarak öldük. Bunda da öldük. Harika. Yok bir şey değişmedi.
Bir de bana suç atıyordu.
Senin suçundu bu arada. Bu da büyük ihtimalle senin suçun.
No telling if there are more ashore, and I doubt that.
Skeleton, ha ben şapka takmıyormuşum gerçekten. Kaçma, konuşacağım. Kaçma.
Red Prens kafasına alev vurularak ölmüştü sanki. Neyse. Demek ki ölmemiş.
Hayatta mı? İyi.
Kıyıda, kıyıda hayatı sorguluyor.
Hey, sen de ben iskeletim diye ırkçılık yapacaksın mı? Hey hey. Hey.
Evet.
You spot a strange lizard gazing.
Red Prens oyundaki en ırkçı karakter bu arada.
Undead diyor. Taş diyor. Kafanı kapat bir şeyle.
Hayır. Hey. Hey.
İnsanları korkutmayı bırak.
Konuş benimle. Leave me be monster. Bak seni ısırırım görürsün.
Adama şeye kadar süre...
Ne?
Harika. Gerçekten. Çocukla savaşa girdik şu an.
Kon- konuştum diye mi? Şimdi ben hangi asamla vuracağım? İki asam var.
İkisiyle de kontrole basılı tutarsan düz vuruş yapar.
Aa, bir dakika. Bunda delay your turn diye bir tuş var.
Evet.
Eski oyunlarında var, yeni oyunlarında yok mu bu?
Belki. Ha bunlar barış canlısı. Okey.
Öyle mi?
Şuraya çık. Nere?
O zaman savaşmayalım.
Şuraya. Hah. Az önce rastgele kadını öldürdük ya.
What's happening to these turtles? They're
Evet.
Hani savaş canlısıydı? Kandırıldım.
Ee, savaş savaş canlısıymış zaten gerçekten.
Şey barış canlısı. Her neyse aman anladım. Ha benim turum mu? Hayır beni görmeyin. Beni görmeyin. Benim sneak'im fail. Aa, bana saldırmadılar öleyim diye.
Ne yapıyorsun acaba?
Dın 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 merhabalar. Beni beni görüyor musunuz? Bana aha ölü bu diyecek misiniz?
Görüyorlar.
Hayır.
Harika. Ya şu maskeni tak artık be.
<laughs> Adama saldırıyor yoksa dost mu? Sarı rengi.
Sarı işte. Hani konuşmayı bitirseydim mavi olacaktı.
Sarı olunca ne oluyor?
Büyücü haliyle bir de öne geçmiş. Kafasına vurdular. Yarı canı kaldı.
Ne bileyim ya dibine girene kadar bana saldırmadılar.
Allah Allah. Miyoplardır belki.
Buna mı bana saldıracak? Ha dur o değil.
İskeletsin. Gördüğümüz herkes sana saldıracak. İskeletler dahil.
Köpek de mi?
Herkes.
Beware. <laughs> Aynı uyarıyı tekrar yapıyor.
Emin misin bak? Üçüncü kez soruyorum.
Ya gene mi? Bu sefer kafamda
Bunu nasıl savaşa dahil... Bu kim?
shape shifting şeyim kafamdan yok oldu. Kim kim? Kim savaşı? Master Knight mı? Magister Knight mı?
Böyle bir yaratık yoktu daha önce.
Ha, anlıyorum. Şehre mi uğrasak acaba?
Ee, benim kafamdaki şey kayboldu.
Hmm.
Ben bu daha önce savaştığımız kaplumbağalarla savaşayım mı?
Ölürsün.
Yok be, ölü taklidi yaparım. Bırakırlar beni.
What's happening to these turtles? They're... they're transforming.
Ben bunu lootlayabiliyorum sanki. Lootlama işareti var saldırma şeyinde.
Belki.
Ha, şimdi düzeldi.
Alttan basıyorsun, kontrol edeme.
Hiçbir şey. Şimdi ben kaçacak olursam bana saldıracak mı?
Evet.
Deneyelim. Direkt turum bitti.
Hikaye. Savaşa girdin mi?
Ben girmedim.
Tamam, vur biraz daha.
Şimdi girdim.
Kıza vurup durma.
Kıza vurmadım.
Aynen, o yüzden on beş canı gitmedi. Attım. Gel şehre girebilirsin artık.
O Magical Helm bir de. Güzel. Saldırmayın. Şapkasız bir ölü değilim.
Gel şurada döveceğimiz bir adam var arkada.
Put your weapons. Dur bir dakika bir dakika. Bana silahlarını geri bırak diyorlar. Nasıl bırakıyoruz?
Bırak.
Bu oynayışımızda şöyle bir şey yapabiliriz. Eşyasını istediğimiz, hani böyle beğendiğimiz kişileri öldürebiliriz.
Hı. Hı. Herkes.
Yok hayır işte herkesi öldürmek değil, öyle bakacağız. Ha, ben bunun silahını sevdim, bunu öldürelim diyeceğiz. O silahı için.
Hı. Can basıyorsun adamı şu an.
Ne? Adam... Ha, tam onu diyecektim şey mi diye, zehir. E ben hep zehir vur. Ben o zaman gidiyorum. Sen halledersin.
Görüşürüz.
Adam demiş pardon.
Bir dakika, burada biz ölü bir Sebille var.
Belki. Gel aşağı gidelim.
Gene mi şehir altına gidiyoruz?
Hmm. Yer altını seviyoruz.
Ay, gemi, sahil, tekrar gemi, yeraltı. Ne yaptı? Log açıkken okuyamıyorum ya ne yaptığını. Üzerine götürüyorum, göstermiyor ne olduğunu. Bir şey... Ha tamam, savaş bitecek zaten, sıkıntı yok. Öldürdün sanki onu. Ha bir dakika, köpek ne ara yukarı çıktı?
<laughs>
Yeter, vurma yeter. Öldün mü?
Ha öldü.
Köpek nasıl yukarı çıktı?
Arada yaparlar. Köpek bunlar.
Işınlandı mı?
Yapar bunlar.
What's your maker?
Ben kendi karakterime geri dönemiyorum. Evet, Baldur's Gate'deki kadar. Baldur's Gate'de mi kamera daha kötü, bunda mı kamera daha kötü? En sonunda karar veririm artık.
Baldur's Gate'de kamera daha yakındı sanki öyle hatırlıyorum.
Bunda şimdiye kadar daha iyi hissettim ben kamerayı da az önce bir takılmasaydı mutlu olabilirdim. Cheat Engine'le oyunu hızlandırsana.
Dördüncü seferde mi söylüyorsun?
Yürü çok yavaş yürüyor. Zıplama da yok. Shortcut olmuyor. Baksana.
Baldur's Gate'de de öyleydi.
Yavaş ya. Baldur's Gate'de shortcut vardı. Bu kadar uzun mesafe yürümüyordum. Çalayım mı eşyalarını?
Çalamazsın ki nasıl çalacaksın?
Um, Fire Arrowhead, Knockdown Arrow.
Ha fark etti.
Kaç. Yerdeki adamı suçlamayacaklar değil mi?
<laughs> Olabilir.
Bizim adama niye vuruyorsun?
Hangi adam?
Ya bu adamdan ne istiyorsun?
Allah yanlışlıkla öldürdüler ya. Allah Allah. <laughs> Nasıl olur?
Ramazan'da yanlışlıkla yemek yiyen arkadaşım.
Ya ne demek pet is interrupted ya? Şu an hiçbirisine vuramıyorum. Hiçbirisine vuramıyorum. Cidden mi? Cidden buradan buna vuramıyor musun? Ne demek pet is interrupted? Diyorsun ki buradan vuramıyorum.
Aha.
O bana oradan nasıl vuruyor?
<laughs>
I'm coming for you. <laughs> Çok ikna edici.
Anlıyorum abi. Son beş dakikadır bunu söylüyorsun ama. Ah.
Geliyor.
Hadi abi geleceğim. İnanıyorum. Bu yıl geleceksin.
Hiçbirinize mi vuramıyorum cidden? Heh, burada bir şey var.
Burada kankalarla tanışacağız.
Kankalarımla.
F beş.
Withermore the Sage. Tahmin edeyim bunları çalmamı istiyorsun.
Onları çalmanı istemiyorum.
Tahmin edeyim onları çalınca bir şey olacak. Tamam, şimdi uzaklaş. Bence biraz daha uzaklaş. Ben en kötü ölü taklidi yaparım. Yukarıdaki herhalde... Aa, ne? Ha! <laughs> Vazgeçtim. <laughs> Kaç.
Ben şunu bir yanıma alayım.
E benim Magic Armor'ım falan da var. Chicken Claw'a niye dönüştüm? Chicken'a.
Çünkü Glove Physical Armor'dan şey alıyormuş.
Benim silahta durability diye bir şey var. O ne?
Durability işte.
Sanki ölüyorum sayende.
Regenerate attım. Neden bahsediyorsun? Sana Restoration atan arkadakiler.
Ya benim bunlar ölü olduğumu bilmiyorlar.
<laughs>
Niye herkes bana Regenerate kullanıyor? Madem bilmiyorsunuz. Sana kolay gelsin. Aa, bana mı geliyor bu? Ne?
Gelip çuvala vurdu. Çuvala sinirlendi şu an.
Şimdi Magister Knight bana yaklaşırsa öldürürüm. Gel bana gel. Aa, stun yedi. Ay, gidemiyorum buradan. Hayır. <laughs> Buradan geçemiyorum. Aa, seni unuttum. Sen kimsin? Gelme. Vurma. Oyun bu arada Baldur's Gate'e kıyasla çok daha zor değil mi?
Evet, daha fazla düşman var genel olarak.
Bu da bana mı geliyor gene?
O seni sevdi ya.
<laughs> Yo.
Ya da beni sevdi.
Nereye gidiyor?
Ha,
Harika. Ablayla medeni bir şekilde anlaşma açıyorsunuz.
kendi
Kafama şu an Burning Blaze yedim. Kafama şu an bir tane daha Fireball yedim.
kendi eşyamı görünce heyecanlandım, tıkladım. Ben şapkamı istiyorum. Şapkamı istiyorum. Hey, şapkamı aldın.
Why?
Ne şapkası?
Şapkamı ver. Şapkamı ver.
Ne, ne, neden bahsediyorsun? Allah'ım bayağı. Tavuğa dönüşebilecek biri çok fazla şeysin.
Stan lütfen ben... Ee, şapkam nerede? Haksızlık.
<laughs>
<gasps> Thievery arttıran bir eşyası var. Strength istiyor.
Oo,
Ben bunu çalarım.
F beş.
Ee, ben hiçbir şey... <gasps> Çok ağırım, çok ağırım, çok ağırım. Bırak hemen bir şey, bırak hemen bir şey.
The bodies are asleep in the sky.
<laughs>
Hmm, truly, he reaches out and gently touches your bandaged arm.
Tüm... Niye load attın?
İçimizden geçeceklerdi büyük ihtimalle.
Ölü taklidi yapıp kaçardım ben oradan.
Sen kaçardın.
E seni de scroll'la diriltirdim kaçamazsan.
A- ayıp sanki bir tık.
E ne değişti şimdi? Hani az önce load attığında ne oldu yani şimdi?
Şunu bir geri attır. Bir ileri o değil. Heh. Oralarda bir yerde. O değil. O. Onunla alakalı o tuzak şeyi. Heh, orada bir yerde.
As we
Saldırmak istemeyebilirsin.
verily I say, lizards is island, and my great house, the house of prey, rules still.
Niye? Level... Bir dakika. Sandalye level on.
İnatla hala dayak yiyorum. Geralt iki A P'lik skill atma artık Geralt. iki A P'ni ben neden Polisi arıyorum Garrett. Gerizekalı.
Ben şu videolardan öğrendiğim şeyleri deneyeceğim.
Doesn't feel quite right, but Kurgan
Dene bakalım.
Bakalım kervan.
stares at the body of his dead comrade, tightly gripping his weapon in a cold fury.
Bak konuşunca continue'dan başka hiçbir seçenek göstermiyor. Aşağıda inventory diye bir şey var. O benim envanterimi gösteriyor. Yukarıda trade var. Ve bu benim işime yarayan bir şey satmıyor. Aa buldum.
You can hear the whispered words of a prayer.
Hava büyücüsü buldum bir tane. Teleportation satıyor.
She falls silent.
I respect your mettle, sorcerers. You steal my ship, kill my bishop.
We are ready.
Yes, but I...
I swear, mistress.
Very well. Goodbye.
Dallis. Bu muymuş Dallis?
My ship. I won't see taken from under my feet. You act!
Yes, mistress.
Oh, for the love of the... Listen up. Show us.
Godwin.
I'll
Falan falan.
fight with such fire. Let's make it manifest.
Oh.
Idiots before we die.
Ha, sıkıntı. Normalde bu arada Dallis'i buraya çekmeseydin Dallis yukarıdan takılıyordu kendi kendine.
Bilmiyorum yani bana büyüler attı.
Tamam. Dallis dört yüz vuruyor. Benim toplam canım beş yüz. Buradaki kadının toplam canı sekiz yüz.
Ee,
Buradakileri öldürmemiz değil, M- Malady'yi korumamız gerekiyor.
niye?
Dallis'in düz vuruşu dört yüz vuruyor arkadaşlar. üç yüz kırk, of, hilleniyor bir de.
Such power she had. Here, sorcerer, taste some for yourself.
Game over.